En azından kameraya su gelmesin.
Merhaba dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizden size selamlar, sevgiler, saygılar. Yağmurlu bir günden, yağmurlu bir İstanbul gününden hepinize selamlar. Her geçen gün daha da çoğalıyor bu çiçekler ya açması. Her gün çoğalıyor biraz daha. Büyüyorlar herhalde. Soğuk hava. Hem yağmur hem soğuk.
Hem soğuk
Evet, hem soğuk hem yağmur.
hem yağmurlu.
Hı hı.
Hem yağmurlu hem
Hı hı. Hem yağmur hem soğuk.
İyi kuru. Kuru kuru. Kuru kuru. Kuru şimdi. Şu üçlüyü ben çıkarayım.
Tam tut birini.
Miski sen çıkmıyorsun. Bu nasıl çıkıyor ha?
Aha. Hangisi o?
İkinci baştaki.
Tam ortaya kondu. Vay, bu kuşun bu huyunu çok seviyorum ya.
Ne?
Bu kuşun bu huyunu çok seviyorum. Gitti tam şeyin ortasına kondu hedefin.
Alo çıkartma çıkartma.
Şşş, şşş, şşş.
Çıkartma.
Hı. Ayakları toplanmış. Uyu kuzum benim.
Hı.
Meleğim benim. Bunlar şimdi uçacaklar.
Hı. Bak. Bunu
Üçü uçacak şimdi değil mi?
kaldır. Arap nerede? Kaldır.
Tamamen kapandı zaten. Onların durma yok. Onların bütün resmini çekeceğim zaten o iki dişinin.
Neredeler?
<coughs> Aha tepemde de.
Göremiyorum ki.
Öyle çekmez ki. Çekiyor mu? Yağmur, kar.
Hafif güneş.
Siyah dokunmaz.
Hafif güneş.
Siyah hiç uçmaya niyeti yok. Bak hemen su birikmiş, gördün mü?
Evet, yağmış bayağı geceden beri.
Geceden beri yağıyor ya.
Burada da yine su var.
Ha?
Orada
Aferin, aferin.
da su var. Taklam attı.
He, siyah. Daval oynuyor ya. Eğer annesinin iyi olsaymış bu kuşu. Bu kuş böyle bir daha olacaktı. Kendini çekemiyor işte. Bunları uçuracakları yemini kısacağım. Azaltacağım. Böyle uçuracağım.
Yağmurdan şey yapamıyorum.
Uçuracağım kuşun yemini kısacağım. Kursağı tamamen doymayacak.
Havaya tutamıyorum. Yağmurdan şey yap.
Olduğu zaman böyle oluyor işte. Kursağı tam doyurmayacak. Oo, dişi nereye çıkmış yukarı?
Nereye?
Aha iki dişi yukarıda.
Oo, çok yukarı çıkmışlar.
Araba aşağı çekiyor ya. Aslında bu iki dişiyi ayrı atmak lazım.
Evet, rüzgar var ya, şemsiye.
Olsun.
Şemsiye mi atıyor?
Baksana siyah aşağı çekiyor.
Çekemeyeceğim. Tüh.
He? Ya kuşlar gitti zaten. Çekmiyor.
Nereye gittiler ki göremiyorum ben. Aha, buradalar aha.
Gitti ya, onları göremezsin.
İnmişler aşağı bak. Bak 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 nasıl yukarı çıkıyor, gördün mü?
O siyah.
Dikine doğru yukarı çıkıyor.
En azından çimmeye çalışıyorlar ya şeyde, suda. Bu kanatlarını şey diyecek, ıslatınca zaten geliyor. Bak gelmeye kalkıyor hemen.
Hangisi?
Yürü. Biraz yağlarınız erisin. Hangisi şeydi?
Aha şu.
Dişi mi?
<laughs> Yağmur değecek telefona diye şey yapamıyorum ya. Yağmur damlası düşünce çekmiyor.
Baksana dişi. Yukarı çıktı.
Ne taraftan serptiriyor?
Yok ya, azaltacağım ya.
Ne taraftan serptiriyor yağmur, anlayamıyorum ki.
Azaltmayınca olmuyor.
Daha siyah kanatlarını şey etmedi, çıkmadı. Martı git aralarında. Kuşluk yapmıyor. Hava yağıyor, ondan uçmayı istemiyorlar.
He, yağmurlu kanatlar ıslanıyor.
Islanıyor. Bak dişi de orada girdi. O da Arap'ın dişisi. Bak orada oynaması lazım. Takır takır. Şerefsizlik yapıyor. Dikiliyor kalıyor. Bak gelecek.
Aynen. Fazla kaldıramıyorum telefonu.
Düş düş peşine düş.
Fazla kaldıramıyorum telefonu.
Aynen gövdeyi kaldıramıyor. Yatıyor onda. Havada yatıyor.
Tamam işte böyle böyle açılacaklar.
Açılacaklar şimdi. Yeniden bunu eşe vuracağım. Belki karda gelenle eşleyeceğim. Belki paşayla eşlenecek. Belki Köksal'ın verdiği erkeğin yavrusuyla tüyden çıkan buradan götürdüğümüne.
Erkek mi o?
Dişi, o kuş dişi atıyor ya yavruları.
Ne güzel işte, herkes dişi arar.
He. Ama bir tane erkek olsaydı iyiydi. Damızlığa bırakacak. O da yağlandı, uçuramasın da. O da yağlandı.
Geri döndüler.
Yok mu kaçak?
Bak orada takla atıyor. Bu rüzgar şey yapıyor ya kuşları. Etkiliyor.
10 dakikayı geçti mi uçalı?
Yok.
Geçmedi mi?
Daha 7 dakika olmuş. 8 dakika.
Hadi ya.
Hı.
Eğer şey, tek olan uçarsa kötü. Onu bir saat beklerim herhalde. Eğer yem yemeden kalkarsa.
Süzülmeleri çok güzel bunların ya.
Ama şey çok yine.
Evet.
Dişiyle iyi uçuyor ya. En azından yağ aslında bari şu gelen. Bak yükseldiler yine, görüyor musun?
İkisi.
Arap yükselemiyor. Sıkıntı Arap'taki o. Çoğu alçakta uçmasını ister. Bazısı yükselmesini ister.
Gene yükseldiler baksana, o çok yükseğe çıktılar ya.
Yükselince nefes açıyor.
Ha. Şey puslan
Arap dişilere karışmıyor Arap.
yağmur düştü, puslandı bak.
Baksana dişiler ne kadar iyi.
Yağmur düştü.
Arap aşağı indiriyor.
Yağmur damlası düştü şeye.
Baksana şerefsiz inmeye çalışıyor. Pezevenk. Ne oldu?
Heh.
Ne oldu?
Yağmur damlası düşünce şey oldu.
Dişileri aşağı çekiyor. Şuna bak. İnecek neredeyse.
İnmek istiyor.
Ulan sen var ya. Vallahi damızlıktan çıkartıyorsun.
Göremiyorum ki. Yağmur şey yapacak diye.
Kanat ıslanırsa zaten uçamaz.
Neyse. Şu güneşi çekeyim azıcık.
Rüzgar, rüzgar. Kırılır.
Böyle güzel duruyor. Bulutlar nasıl gidiyor bu şeye doğru?
6-7 dakika oldu diyor. Oldu diyorum ama saat 4'e çeyrek var.
Ta 10 dakika olacak işte daha.
Yok 10 dakika geçti.
Geçmedi.
Yani bu havada da yarım saat, bir saat önce çıkar. Ya taklayı vururken kendini yukarı çekmesi lazım. Yukarı çekemiyor. Sıkıntı orada.
Gene mi yağmur damlası düştü diyecektim.
Yukarı oynaması lazım.
Ay güneş ne güzel çıktı ya. Güneş çıkınca hava ısınıyor. Yağmur şeyde pıt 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 pıt. Şemsiyeye. 10 dakika oldu işte uçalı.
Dişi kalktı. Direkt salar salmaz kalktı.
Aynen.
Gerizekalı maya kusuyor daha. Kalkmaması gerekiyordu.
Demek ki uçmayı istiyor. Değil mi kızım benim?
Yürü.
Hangisi o?
Yürü. Yürü. Bak geri gel. Al.
İnecek. Miski inecek.
O ikisi de en azından oyun, beyazın oynamayan yavru. Onu zaten şey edeceğim. Onu çıkaracağım. Onu hiç oyun yok.
Aferin lan Duman. Gel uçma. Gel uçma geri. Geri. Geri.
Yağmur hızlandı. İyi, o da indi. Aferin. Boş inme. Aferin, o da boş. İkisi de boş inmedi. İndiler mi hepsi de? İyi. Aferin size, boş inmediniz. Aferin benim kuzucuklarım. Güneş var, yağmur yağıyor.
Olduğu gibi kaldılar. Bir şey ekmek yapmış diye dedim de yok yumurta.
Dün mısırı nasıl yediler? Şey attı ya.
Çocuk attı ya.
Ha. Mustafa abinin kuşları çok güzel mısır.
Oldukları yerde kaldılar, şuna bak. Karı koca. Ha, indi. O kanatları şey güzel. Şuna bak. Ya kedi vurmuş bunu ya. Şey değil.
O büyük bir ihtimal dün işte o geçen buraya geldiğinde vurdu.
Atmaca değil.
Ya da orada vurdu, buraya geldi.
Bu oraya nereye düştüyse düştüğü yerde vurmuş kedi bunu.
Allah'tan gelmiş yani.
Allah kedi vurur vurmaz da şey etmiş. Ama bayağı vurmuş yani. Çünkü kanadının üstüne vurmuş.
Aynen çok çok yaralamış. Kanadının altında yırtmış ya.
İşte ayağını vurunca şey etmiş, savurtmuş. Oradan yırtmış.
Aynen. Yağmur durdu herhalde. Tek tük atıştırıyor.
İyi, uçunu dönmüş bu tarafa. Bak uçunu dönmüş.
Beyazım, aşkım nasılsın? İyi misin? Hala ayağı şey.
Onu hediye vereceğim onu. Yok ya elleme. Onu hediye vereceğim. Onu hediye edeceğim.
Evet dostlar, bu videomuz da buraya kadar.
Kanadına
Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı kalın. Yağmur yağıyor güne. Bir taraftan da güneş açtı böyle. Yağmur da yağıyor. Soğuk var.
Duman uçma sen. Uçma.
Evet oğlum, uçma.
Uçma. Lan uçma yok şimdilik.
Bugün sen uçma yok.
Yavruya şey.
Soğuk hava. Şemsiyemi atıyor rüzgar vallahi.
Bak hemen banyo yapmaya gidiyor. Görüyor musun yavru? Buna soğuk neyi dinlemez de yani. Banyo yaparlar.
Hiç hasta olacağız da demiyorlar ya.
Yok. Bak.
Banyo yapıyorlar, oraya toplandılar. Su içiyor.
Bir tek bu köyden gelen katılmıyor onlara. Bayağı da iyi oldu. Toparlamayı kesti.
Bir de üşürler diyorlar. Ne üşüyecek ya kuş üşür mü?
Tam videoyu kapatacaktım. Daha beyaz üşüyor işte. Beyazlar dayanamıyorlar.
Ya beyaza bakma.
Hepsi toplandı orada banyo yapıyorlar.
Beyaz eğer veremesem kimseye
Dursun öyle ya.
şey diyeceğim. Onu ızgara yapacağım.
He.
Bak gördün mü?
<laughs> Banyo yapmaya bak. Hepsi bir yere toplandı.
Daha yavrunun annesi de bak kanatları. Yavru ortada zaten. Yavruya bak nasıl giriyor. Çünkü tüye girdi. Tüy şey diyor, batıyor, kaşıntı yapıyor.
O yüzden mi suya şey yapıyor?
Tabii canım kaşıntı yapıyor yani. İnsanoğlu gibi illa banyoya ihtiyacı var hayvanın. İlla banyo yapacaklar. Yaz gelince kendim yaptırıyorum da banyoyu. Ama şimdi soğuk. Şimdi banyo yaptırsam hasta olur.
Aynen. Şimdi nasıl banyo yaptığını size biraz yakından çekeceğim ama kaçacaklar korkusuna da gidemiyorum.
Yok oradan çeker ya, yakınlaştırdım onu.
Yakınlaştıramıyorum işte ben telefonu.
Oo Mustafa abi hepsini kapatmış delikleri.
Orada hepsi toplandı, banyo yapıyorlar.
Deliklerin hepsini kapatmış. Hı. Arkadaki delikleri de kapatacak. Kapat.
Evet dostlar, banyo yaptığını çektim size. <laughs> Çekmeye çalıştım daha doğrusu, banyo yapıyorlar. Azıcık bir su var.
Hepsini kapattı.
Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı kalın dostlar. Görüşmek üzere. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Sağlıklı kalın.